Merhaba sevgili izleyenler. Sizlere Cybex Isis Fix Oto Koltuğu'nun özelliklerini tanıtmak istiyorum. Cybex Isis Fix Oto Koltuğu 15 kilo ile 36 kilo arası bebekler için uygundur. Patentli koruma yastığı ile hava yastıklarına benzer koruma sağlar. Darbe anında çocuğun üst gövdesinin serbest hareketini sağlayarak darbe şiddetinin geniş bir alana yayılmasını sağlar. Emniyet kemerinin çocuğun hassas boyun ve boğaz bölgesine zarar vermesini engeller. Isis Fix çok hafif yapısı, 7 farklı pozisyona ayarlanan sırtlığı genişletilebilir. Ön barın ve bazasının çıkartılması ile 15-36 kilo Free Fix modeline dönüşebilir. Alman teknolojisiyle üretilmiştir. Aracınıza kolaylıkla monte edebilirsiniz. Cybex Isis Fix otokoltuğunu bebeğiniz için her şeyi bulabileceğiniz Bebekreyonu mağazamızda görebilirsiniz. Keyifli alışverişler dileriz.